Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Artık böyle gireyim dedim kayda çünkü kaçıncı kayıt olduğunu bilmiyorum. Bayağıdır çekiyorum ama olmuyor. Ben de böyle neşeli bir gireyim dedim. Arkadaşlar bugün gameplay yapacağız. Uzun zamandır yapmıyorduk. Yani gameplay derken sesli gameplay bayağıdır yapmıyorduk. Arkadaşlar kulübümüze gelebilirsiniz. Arkadaşımın kulübü. Gelmek isteyen gelebilir. Ben de başkan yardımcısıyım. Hemen arkadaşlar laf uzatmadan girelim. Daha yeni girdim arkadaşlar. Çok güzel şeyler yapmama rağmen yanlış bir şey dedim ve video tamamen gitti. Daha öncelerinde giriş yapamadım.
So tired.
Konuşamadım yani. Çünkü bayağıdır sesli video çekmiyorum, en azından uzun. Edgar ya git ya, bir sal ya. Şu Edgar da herkes olmaz, çok kötü oldu bence. Tamam, iki yük saldı en azından. Ortaya gelmeseydik keşke. Şurada yük var mı? Varmış. Şunu bir alalım. Şu öfkeyi alırsak bence bayağı bir güzel olur. Aynen. Direkt yüklere gideceğim. Hiç uğraşmayacağım kimseyle. Belki Jackie ile belki uğraşabiliriz. Ya da vazgeçtim. Şurada iki yük varmış. Ve iki yüklü bir iyi, onu da aldık.
Nap time.
Tamam, şu an 7 yüklüyüz. Buradaki Jackie'yi de keseriz bence. Şu iki yükü de alalım. Gidelim bakalım. Bu arada sesi çok mu açık ki? Neyse. Burada bir Jackie var. Yokmuş. Buraya gelmiş. Buraya kadar o 6 yük olmuş. Bir dakika. Ben seni nasıl keseceğim ki? Git, ben seninle uğraşmıyorum. Allah, Edgar da çıktı buradan. İyi ki oraya girmemişim. Hayır hayır, Jackie sal ya.
Relax.
Tamam, Jackie'yi kestik sanırım. Yes. Hayır Edgar, yaklaşmamalıydım ona.
Good night.
Neyse arkadaşlar, ikinci olduk. Edgar zaten, Edgar alabilen varsa 8 yüklüyken gerçekten gelsin vs atalım.
Yay! Woohoo!
Edgar vs ama. Hemen bir kez daha girdim arkadaşlar. Bu sefer güzel oynayacağım. Yani win alacağız. Sandy var orada, gördüm mü, ortaya gidecek büyük ihtimal. Biz de ortaya gidelim. Yine bilgisayardan da yürümek çok zor ya. Çapçup yürüyor. Sandy ortaya gelmedi, şaşırt. Penny mi? Keşke Sandy gelsin. Neyse neyse neyse, aldık. Penny vursana. Sandy'ymiş. Tamam Edgar git. Sal. Edgar hadi arkadaş olalım. Tamam. Hiç gördün mü beni? Görmedi ki. Hadi tamam. Buradaki Nita geliyor. Yürek yemiş geliyor. Öldün Hayra. Hayra'yı kestim. Başlığı buldum. Gerçekten başlığı buldum. Hayra'yı kestim.
Arkadaşlar başlığı buldum. Mük oldu. Da sen beni satacaksın var ya, ben eminim. Sen beni satacaksın. Şu bir boğayı keselim.
Sand Shroud.
Bibi sen bir sal bizi.
<sighs> Whatever.
Sen hayır Bibi. Bibi ya yapma ya, yapma ya.
<sighs> Nighty night.
Bibi beni salmadı. Neyse. Video kaç dakika oldu ki? Nerede yazıyor? 3 dakika olmuş. Hay maşallah. Ne ara.
Calm down, everyone.
Neyse. Bir tane daha atsak mı ki? Bir de yüksek yüksek kupa atalım. Kimle Mortis'le oynayalım hadi. Biraz pusucu tim olabilirim. Bence değilim. Ortaya gitsem mi diye düşünüyorum. Mortis var. O Mortis biraz akıllılık yapabilir, yapmadı. Ben bu arada seni keserim. Sarmalı yılanım da olsun, seni keseceğim. Hayır, şu an kesemem. Vurmasaydı keşke. Bu arada kestim seni. 10 Video iptal.
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.